Oo, kuzu mu olsam? Bilim adamı olacağım. Bilim adamı olacağım. Bir bilim adamı olacağım. Heimerdinger. Verer mi? Sin. Zar atalım. Bunun videosunu çektim zaten. Bay bay. Yorick mi olsam ya? Ya Heimerdinger istiyorum. Heimerdinger istiyorum.
Mama istiyorum.
Vermeyecek herhalde. O zaman Yorick oynayacağım ya. Şimdi size Yorick'i anlatayım. Bu arada yanlış itemle başladım ama bu urf, o yüzden beni kimse yargılayamaz. Kimse bana karşı gelemez. Yorick, Yorick'in küçük pıttırıkları var. Bir de karısı var. Karımı getirebiliyorum oyuna. Karım var.
Karım nerede benim?
Bir de mesela elimde kürek var ya mesela, bu küreği böyle tutuyorum, tamam mı? Şok diye bunun kafasına vuruyorum. Beni stunlayamazsın sakın. Leona. Benim karım var. Bütün kadınlar benden uzak dursun. Üçünüz de kadınsınız, git. Bu nasıl takım? Ta takım takımda her tipten adam var. Tamam. Bak bu ikisi de kadın. Karım var ya, karım sizi görürse çok kıskanır. Benim teröristimi bırakır mısınız? Bırakmazsınız. Tamam. A aynı sana öğrettiğim gibi. Allahu Ekber demeden. Ziggs ne yazıyor? C C'den çıkamam mı? Tövbe estağfurullah. Nasıl konuşuyorsun oğlum? Dur bak. Devlet başkanları, büyükleri tüm hepsi bizi izliyor. Bu kanalı, bu kanalı yediden yetmişe bu kanalı tüm herkes izliyor herkes. Bu ölmüyor ama imkansız. Bir kalkanı var kafam kadar. Nasıl keseceğiz onu? Gerçekten hiçbir fikrim yok. Ama olsun. Ama, ama sakin ol. Ama ama bir sakin ol, tamam mı? Bir sakin ol. Toparlayacağız. Bana bir şeyler atıyor. Gezegen fırlatıyor bana. Bakın şunlar, şu bizim çocuğumuz. Yere Q atınca falan, Q'la bir düşman öldürünce çocuk geliyor. Sonra bu E skill'iyle de şununla da çocuğumuzu bak. Hırr. Gördün mü? Salıyoruz onun üstüne. Şuraya bir tane yuvarlak açtım. Çember. Eski minder yüzünü göster. Göstermezsen bir poz ver. Ee, kanka. Ne yapacağız? Adama bir adama bir sorayım. Adama bir sorayım, bir soruşturayım. Adama soruşturayım bir. Karım gel gelecek birazdan. Karımı çağıracağım. Buraya yuvarlak. Bu ne, Doge oyunu mu oynuyorum, LoL mu oynuyorum belli değil. Hop bidik. Yok, imkansız, yaklaşamam onların yanına. Ee, ne yapacağım ben? Öldüm. Vallahi öldüm. Adam kafama gezegen atıyor. Samsung Galaxy atıyor. Ben saymam. Vallahi saymam. Gram umurumda olmaz. Kulemi bıraksanız mı? Vallahi karımı çağırırım bak. Karım sizi görürse çok kızar. Dur, dur, dur. Minyon alacağım. <laughs> Bir tane minyon almak istiyorum sadece. Hopidik hopidik. Ya ben bilim adamı olacaktım ya. Takımın bir inhibitörü havaya mavaya uçurdu. Siz ne yapıyorsunuz ya? Hızlı bitirmen. Ben biraz yürüyeyim ya. Savaştan uzak. Biraz doğa yürüyüşüne çıkmak istiyorum. Şaka şaka. Bakın karımı çağırıyorum. İzle. Gel.
Merhabalar.
Hoş geldin. Şuna vuralım gel. Kadınımla güzel chill bir oyun oynamak istiyorum yani. Vur kadınım. Şuna da vur kadınım. Oh, buna da vur kadınım. Oh kadınım, kadınım beni takip et. Kadınım, başka bir kadın var. Kıskan onu. Kadınım beni kurtar. Kadınım bizi çok kıskanıyorlar. <gasps> Kadınımdan ayrı kaldım. Ona kafes dövüşü yapıyorum şu anda. Hop bidik. Bu arada sana tırnak yaptırmayacağım. Nereye gidiyorsun? Tamam yaptıracağım, yaptıracağım. Geri gel. Kadınım ölüyor. Kadınımı öldürdüler. Ne? Benim kadınım öldü ha. Gel buraya.
Oha, adamın kafasına bazuka attı. Hoşuma gider. Aha çocuklarım geldi. Gel gel oğlum, gel gel gel. Gelin beyler. Gelin. O- okula gidiyorsun. Zıplayın şunun üstüne. Sizi tekrar doğuracağım zaten. Karım karım ne işe yar yarıyor ki? Ben doğuruyorum sizi yine. Karımı çağırayım mı şu an? Cık, burası çok tehlikeli. Kadınımı böyle bir e, tehlikenin içine sokmak hiç istemiyorum şu anda. Abi beni savaştan uzak tutun. Ben karımla buraya tatile geldim. Buranın hiç böyle savaşlı yerler olduğunu bilmiyordum. Ha sen öyle uzaktan uzaktan vur. O ejderham sana vur vur vurmasın. Sana kıyamam ben. Evet, çaldırdım ejderhayı da. Karım da kahrından öldü gördüğünüz gibi. Bilim adamını öldürdüler. Abi ne karşı takımın ne bilime ne evliliğe hiçbir şeye saygısı kalmamış. Ama bu adam kafama biraz daha Satürn Jüpiter fırlatmaya devam ederse ben biraz sinirleneceğim ha. Çocuklarımı çağırdım. Çocuklarımı vurun. Çocuklarımı öldürüyor. Alo abi hiçbir şeye saygıları kalmamış kimse. Buraya yuvarlak yaptım. Şurada tam. Ben gidiyorum o zaman. Ee, bu arada size yine bilinmedik bir tüyo vereyim. LoL'ün az bilinen tüyoları. Şu sınırdan itibaren yani şuralarda falan base atarsanız okey. Ama burayı geçtikten sonra yürümek her zaman daha worth oluyor. Hıbıriniz olsun. Bak hem eğlendiren hem de öğrendiren bir kanalım ben. Öldüm bu arada ben. Hem de öldürtülen. Öldüm. Karım gel. Karım şuna saldır.
Kadına emir ver, domal de.
Ben gidiyorum. Kadını gönderdik ya saldırıya. Çocuğum yok hiç. Arkadaşlar benim çocuğum olmuyor. Çünkü yapmadım yani, o yüzden olmuyor. Hemen duygusallığa bağlamayın da bu adam benim milyonlarıma vurmaya devam edecek mi? Gördüğünüz gibi karımı da saldım. Git kendi hayatını kur. Kendi hayatını kur. Kendini güzel bir e, kariyer edin. Artık seninle birlikte değilim. Çünkü yeter abi böyle yani çok ne konuşuyor ne bir şey yapıyor. Dümdük duruyor öyle sadece. Hiçbir, hiçbir şey yaramıyor. Gel dediğimde geliyor, git dediğimde gidiyor. Ben anlamadım. Hiç dobra dobra bir insan değil yani. Aa ölüyorum ya. Bu Leona'ya vur vur bir tane. Oo. Bu ne? Ne oluyor orada ya? Bu oyuna ne yaptınız siz ya? Oyunda... Tamam. Bu ne? Oo, yeşil kılıç alacağım. Bu arkadaşı kesebilir miyim? Karım geliyor yedi saniyeye. Markete gitmiş. Gratis'e. Çocuk bir, çocuk iki. Çocuk üç dışarı çıkın. Yorick e, İstanbul Cenaze İşleri Müdürlüğü'nde çalışıyor. Ama oha, ama oha yani.
Ama oha ya!
Yani ben bir kişiyim. Karımı da saydım. İki kişiyim. Siz sekiz kişisiniz. Hiç olacak, hiç olacak iş mi bu? Bana bu, bana bunu, bana bunu açıkla. Bana bunu açıkla. Takım teslim ol diyor. Ya bak daha oylamayı bir salise gördüm. Ben böyle gri, gri benim bir adamlar baron aldı.
Amına koyayım şunu.
İşte şimdi pıttırığı yediğimiz gün bugün. Adam beni keser mi? Sanırım keser.
Vira, vira mortal, ela vira mortal de ponta cabeça, o de da minha ela vira mortal de ponta.
Kestim. Nasıl kestim? Hiçbir fikrim yok. Karım mı? Karım gidiyor. Yanlışlıkla karımı bıraktım. Güzel, bizim bilim adamı tapa alıyor. Herhangi bir sorun anında karımı çağıracağım. Gram kimse umurumda değil şu an. Bir sorun anında vallahi karımı çağırırım. Ve karım, karımı bilen tanıyan varsa biraz as asabi bir kadın olduğunu her, herkes bilir. Bu civardaki herkes bilir. Karıcığım ben kaçıyorum. Sen de hepsi. Hadi. Ah! Kafama Satürn çarptı. Bu ne ya? G G well played. Benim well played yazışa bak.